Herkese tekrar merhaba. Bir önceki videomda Helixturca'nın ürettiği Dr. Helix serumu anlatmıştım. Şimdi kremi nasıl kullanacağımız konusunda biraz bilgi vereceğim size. Tekrar bir önceki videomdaki hatırlatmayı yapmak istiyorum. Ürünleri kullanmadan önceki tüm ürünler için tavsiyemiz budur. Mutlaka temiz bir cilde uygulamanız ve eğer akneli cildiniz varsa veya daha zorlu bir cildiniz varsa öncelikle bir uzmandan cildinizi temizlemesini istemeniz. Bu arada serumda hatırlattığım şeyi size tekrar hatırlatmak istiyorum. Ürünlerimizi hem sabah hem akşam kullanabilirsiniz. İki sefer kullanmanız etkiyi çok artıracaktır. Ama sadece tek sefer kullanabilirim derseniz o zaman akşamları kullanmanızı öneririz. Bunun sebebi de biliyorsunuz uykuda hücre yenilenmesi çok daha fazla oluyor. Kremimizin etkisi de bu şekilde çok daha artacaktır. Şimdi kremimizden yine bir parça alıyoruz. Yüzümdeki o 1-2 dakika bekledim, gerginliği hissettim, rahatlamayı hissettim. Artık kremimi sürecek kıvama geldi cildim. Ben bu kadar bir parça alarak rahatlıkla tüm yüzüme yayabiliyorum. Avucumun içinde yaydıktan sonra yüzüme tekrar masaj yaparak uygulamaya başlıyorum. Helixturca'nın tüm ürünlerinde olduğu gibi cilt tipine bakmaksızın, yaşa bakmaksızın ürünlerimizi yüzümüzün her tarafına rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Göz çevremizde dahil. Sadece dikkat etmemiz gereken gözümüzün içine kaçırmamak. Yine gördüğünüz gibi masaj yaparak cildime yediriyorum. Bundan sonrası artık cildinizin o pırıl pırıl ışıltısını seyretmeye kalıyor.